Kardeşlerim, bir şeye dikkat ettiniz mi? Hani dedik ki, cennete, Adn cennetlerine hem de, Adn cennetlerine girdikten sonra, Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen, inne Rabbena legafurun şekur demek var dedik. Hüznü bizim ölümümüze değil, İsrafil aleyhisselamın suruna kadar uzattık. Hüznü, kederi. Ama dikkat edin, bundan bile bir saadet, bir neşe çıkarıyoruz. Değil mi bu hüznümüz Allah'la beraberdir? Bu bile, bu bile bize tebessüm vesilesidir. Hamza'nın, Mus'ab'ın ve şühedanın, Sümeyye'nin, Yaser'in hissettiği şeydir bu. Resulullah için olsun, Allah yolunda olsun, ölüm olsun. Değil mi Allah alıyor, vermek hiç zor değil olsun.